Evet arkadaşlar, diğer bölümdeyiz. Şimdi burayı hemencik kazmaya çalışsak iyi olur. Zaten kötü bir şey oldu. Önceki bölüm harikaydı. Şimdi buradan şehirden kaçmaya çalışacağız. El metro. Lan. Bir de blok yok lan. Bu ne işe yarıyor? Oğlum bunun ne işe yaradığını hiç bilmiyorum. Entity. Abo. İki tane blok. Hiç iki olmuyor ki. Bak. Heh, ekle. Tamam oğlum, bunun yerine. Dur lan. Bunun yerine alayım. Bir tane daha alayım taş blok. Kaçıyorum bu şehir. Kaçıyorum bu metrodan. Aa, lan oğlum. Bitmek ne? O otobüsmüş lan bu. Kaçıyorum artık. Terk edilmiş metrodan kaçıyorum arkadaşlar. O bir dakika, bir isim var orada. Ne oğlum? Şimdi otobüsün neden düştüğünü bilmiyorum da. O isim neden orada? Bilmediğim bir şey de yok. Abo! Lan, lan be ya. Nereye gideceğimi zaten biliyorum. Ama oğlum bu da çok uzun sürecek. Evet arkadaşlar, buraya geçmeyi başardım şimdi. Oradan geçilmediğini öğrendim. Efendim?
Hadi.
<coughs> Evet arkadaşlar, yeniden özür dilerim. Lan oğlum bu isimler ne lan? Al yine kasacak. Hmm.
Yetti mi ya, ne dedi bana?
Evet arkadaşlar, yine tekrar tekrar özür dilerim. <laughs> Hmm. Parkur gibi bir şey bu da. Oo. Buraya da düşmez miyim? Ee, biz buradan nasıl geçeceğiz? Yine yapmaya deneyelim arkadaşlar. Kızıltaş. Bir tane olabilir. Ekledik. Bir tane kızıltaş bloğuyla. Oğlum oyun yine kasıyor ya. Evet arkadaşlar, ikinci bölümden de geçmek ne zor lan. Alt tarafa bir blok koyacaksın ya. Şuna bak. Bakalım bir taraf hızlı olacak. Oğlum bu isimler kim acaba? Ya her yer kasmış. Lan yeter lan ha, koy koy. Hı, tamam, yeni bir yol buldum. Bu blok işime yarayabilir. Ya oğlum bir geri bir ileri gidiyor. Çıldırdım mı lan? Al işte. Al. Ya oğlum şimdi ben buradan nasıl geçeceğim? Buldum be. Buldum be. Evet arkadaşlar, dediğiniz gibi bu blok işe yaradı. Şimdi bir tane de kazma alalım. Kazma, kazma, kazma. Favori, kızıltaş, alet. Heh, alet de çıkar belki. Evet, çıktı. Ekle. Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Gidiyoruz. Oha, dört isim. Lan bunlar benim arkadaşlarım mı yoksa?
Bunlar benim arkadaşlarım da olabilir. Ya da olmayabilir. Ne olur arkadaşlarım olsun. Ya ne olur olsun ya arkadaşlarım. Olsun. Ha, köylüler. Zaten bir bunlar eksikti. Üst katta bir tane daha var. Neyse. Ne yazıyor? Arkadaşlar. Bunları neden hep hapiste tuttunuz? Ya bunlar ne ya? Ben hala bir şey anlamış değilim. Odun var. Oo. Bildiğimiz şehir değil yani resmen. Bir çıkalım dışarı. Galiba bitti arkadaşlar. Bitti mi? Bir şu binaya bakalım. Burada daha yok. Evet arkadaşlar, bu dört katlımış. Bir tırmanabilsem. Yamuk yamuk tırmanıyor. Evet arkadaşlar, burası otelmiş. Of, alayım. Of. Yani burada yağan da var. Yağan da var. Şimdi arkadaşlar son katımıza gidiyoruz. Ondan sonra bütün chestleri açacağım. Abo. Abo. Creeper'lar, zombiler buradan geliyormuş. Anasını satayım be. Bunun içinde iksir var mı? Of. Oho.
Tamam arkadaşlar. Sıkıntı yokmuşa benziyor. Şu iksirler de olsun. O bana yapmışık. Oha, ikisi de de var. Yok lan artık öyle bir şey. Hadi lan. Burada bunlardan kurtulalım. Lan oğlum ne demek bu camı kırıyorum, anlamadım lan ben.
Abdullah Abdullah selam söylüyor. Bak cuması mübarek olsun diyor.
Bunu eğilerek kırdığımız için olabilir. Tamam arkadaşlar. Çok fazla iksirimiz var. Bu kattakileri de alayım. Bu katta hangi chest olabilir? Chest. Chest yok mu lan bu katta? En alt kat. Oo, buradaki katta da yok. Ee, A. Yok, o basamakmış. Şu an var ya bulur olsa da. Bir bakalım arkadaşlar. Bence bitti. Aman be. İlla çıkmayacaksınız diyor. Yani illa diyor. Kavun alak biraz. Abi içeride yatak var mı? Öncekine of. Hızlı sandık doldurma yapak da. Gereksizleri verelim. Hmm, kitapları zaten bir şey yapamıyorum.
Hmm. Karpuz verelim. Bu pancar çorbaları harika. Hepsinin aynısı mı? Mantar çorbası. Be. Tamam abi, şimdi biz hmm, gidelim. Hemen burada yatmalıyım. Hemen yatmam gerek. Arkadaşlar. Sizden özür diliyorum. Aa, köylü gelmiş. Evet arkadaşlar, bu işimi görecektir. Eminim bu işimi görecek. Buradan mı çıkıyoruz ya? Abo. Dışarı çıksak bile. Abo. Lan oğlum. Sıçtılar lan ağzımıza. Gelin lan. Bu şehir haritasından. Metro haritasından şehir haritasına düştük. Avantaja bak. Tamam, artık sıkıldık. Vah vah, oğlum bu haritada ne çok araba düşmüş. Metro. Yok, köprü. Bunları atayım. Bitti mi? Bitti mi? Evet arkadaşlar, ikinci bölümde böyle bitmiştir. Başka bir videoda, yani başka bir haritada görüşmek üzere arkadaşlar.